Herkese merhaba. Bugün de Limoş öncelikle elimde dinleniyordu. Sonrasında uyuyakaldı. Bu tatlı anımızı da paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi rahatına da pek bir düşkündür kendisi. Elimde mi uyuyorsun bebeğim? Yerim seni ya. Aşkım bir uçsan mı? Bir dolaşsan mı? Kuşsun sen. Ne böyle oturmak? Yan gelip yatıyorsun resmen. Resmen elimde uyudun ya. Rahat mı bari orası? Piş, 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 piş. İyi uykular Limoş. Gözlere de bak. <laughs> Tekrar görüşmek üzere. Kendinize cici bakın.